Abi abi kalk abi kalk abi kalk. Uzaylılar geldi abi kalk kalk kalk.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah Allah, ne uzaylısı? Ne diyorsun lan sabah sabah? Nerede hani, nerede?
Köyümüz uzaylılar bastı, gel gel gel.
Abim hani ne uzaylısı? Gidin lan buradan.
<laughs>
Niye gülüyorsun sen? Hani nerede uzaylı?
Bu seni uyandırdım. <laughs>
Ya Sakar dalga mı geçiyorsun benimle sabah sabah ya? Of arkadaşlar, hepinize günaydın bu arada. Yataktan nasıl kalktım bilmiyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Sakar beni uyandırmak için böyle bir plan yapmış. Ulan Sakar. Neyse bekle, şu kaskımı maskımı alayım.
Evet plan yaptım.
Sana bir şey gösterecektim. Dur, hediye almıştım sana. Şurayı açalım.
Ne hediyesi aldın bana?
Şunu da takayım kafama, bekle dur. Şunu takalım. Tamamdır. Gel gel bak sana ne göstereceğim, gel gel. Bak Sakar, dün bunu 200 TL'ye aldım internetten. Bak şimdi. Bak bunu yere koyuyorsun böyle. Hop.
He?
Burasını böyle açabiliyorsun. Hop. Burasını böyle açabiliyorsun.
Lan bunu 200 lira mı verdi?
Evet, 200 lira verdim buna. Ne oldu ki?
Lan ben sana bunu yapardım, bu ne lan?
Ya Sakar saçmalama, nasıl yapacağım bunu bana? <laughs> Oha bu ne lan? Sakar bunu sen mi koydun buraya?
He?
Ana korkuluk koymuş. Aferin lan Sakar. O ne lan öyle?
Efendim abi?
Oha. Sakar evin arkasına bak, çabuk çabuk çabuk. Bu ne lan böyle? Oha.
Tövbe bismillah.
Ulan sabah sabah başımıza gelmeyen kalmadı gene ya. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar baksanıza şuraya evin büyüklüğüne. Oha lan Sakar, burada var ya 250-300 kişi yaşar, yemin ediyorum var ya. Hadi gelin burada yaşayalım arkadaşlar.
Abi köylüler var, köylüler var.
Harbiden gel bakalım bakalım köylüler ne yapıyor burada. Sıraya girmiş manyaklar. Oh, hepsi bize bakıyor. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne işiniz var burada?
Anne sana ne lan?
Ya nasıl bana ne ya? Bak köylüler, sizlerle artık anlaşmamız gerekiyor. Buraya kocaman bir ev yapılmış. Kim yaptı bu evi?
Anne ben yaptım, var mı lan diyeceğim.
Ya kardeşim bak bana dalga geçme, gözünü seveyim. Bir de sıraya girmişler arkadaşlar. Hepsi bize bakıyor. Siz manyak mısınız ya?
Abi seninle dalga geçiyorlar.
Vallahi bana dalga geçiyor bunlar arkadaşlar. Neyse bu arada doktor ailesi, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım like'ları patlatın kanala. Bu videoya sizden tam tamına 15.000 like bekliyorum. Sakar ne yapıyor?
Spiderman, Spiderman. Yani ne?
Neyse arkadaşlar, Sakar'ın böyle deliliklerini boş verin. Buradaki köylüye soralım. Hey köylü, buraya girebiliyor muyuz?
Anne girersin tabii.
Vallahi de tamam, giriyorum o zaman. Hadi Sakar yürü girelim içeriye.
Anne dur bak ha.
Niye duruyorum ya, ne oldu gene?
Paralı.
Paralı mı? Kaç para buraya giriş?
Bir zümrüt.
Bir zümrüt mü? Sakar bir zümrütün var mı yanında?
Al sana zümrüt mü? <laughs> Allah sana zümrüt. Al al al. Al al al.
Al lan pis köylü al. Pis fakir al. Tam girebilir miyiz şimdi?
Anne girin lan, zengin oldum.
Aynen aynen, zengin oldun sen. Arkadaşlar şuraya bakın, şuranın büyüklüğüne bakın.
Dur dur. Abi ilk önce ben bakayım, dur dur şöyle.
Oha lan.
Yukarıdan biraz bakalım şöyle. Hah, gel gel, kimse yok, gel kimse yok, gidelim.
Hadi bakalım giriyoruz arkadaşlar. Selamun aleyküm. <gasps> O ne lan? Sakar köylüye bak kocaman. Oha.
Oha bu köylü ne yapıyor lan burada?
Bilmiyorum, uyuyor herhalde. Şş, bana bak, şu kapıyı örteyim. Ses çıkarma, ses çıkarma, uyanabilir lan.
Allah horlama arkadaşlar, horlayışına bakın şu köylünün. Dur lan dur. Aha burada bir parkur var.
Abi horlama sesi onlara göre normal de bize göre fazla.
Evet evet arkadaşlar, dev köylü var burada. Dev köylü kalıyor, şuna bakın. Ya Sakar parkuru mu yaptın hemen? Bekle ben de geliyorum. Bekle bekle. Buradan çıkalım şöyle.
Gel abi.
Hop. Hop. Geliyorum geliyorum, bekle. Allah. Hadi şuradan da şöyle. Buradan da böyle. Buradan da.
Abi bir tehlikeli bir şey yapayım mı?
Ay.
Tehlikeli bir şey yapayım mı?
Oha. Sakar dur dur, biraz sessiz ol abim. Ne tehlikesi, gözünü seveyim. Ne yapacaksın hem?
Abi ne yapacağım biliyor musun? Şu kitaplıklar var ya. Adamın yüzüne bakıp geri geleceğim.
Ya Sakar saçmalama, gözünü seveyim. Uyanır adam şimdi, dur uyandırmayalım Sakar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir yeri yan... Aha vallahi horluyor. Sakar burada bir yer var, gel gel gel. Bu ne böyle? Gel gel gel.
Abi gizli geçit buldum.
<gasps> Bu ne lan böyle? Küçücük köylüler var burada. La. Sakar bunlar nasıl ses çıkarıyor lan? Bana bakın, ne işiniz var sizin burada? Ya köpek gibi avlıyor arkadaşlar, şunların tipine bakın.
Oğlum ağzını da vurdum lan.
Sakar adamları patates yaptın. Allah bana vuruyor. Sana Sakar silahım yok.
Gel lan.
Silahım yok, vallahi silahım yok.
Vur abi vur abi vur abi vur abi vur.
Vuruyorum, yumrukluyorum yumrukluyorum. Allah inşallah büyük köylü uyanmaz. Ulan nereye düştük biz ya? Geber lan geber.
Abi çok vuruyorlar, çok vuruyorlar.
Geber yumurta kafalı köylü geber. Hadi öleceksin. Sakar bende kılıç hiç yok. Bana bir kılıç ver en azından. Aha öldü bu. Aha kılıcı düştü vallahi. Düşmemiş bakayım.
Abi ölüyorum.
Tamam tamam vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Hadi gebereceksin. Geber. Pis köylü geber. Yumrukla öldüreceğim.
En güçlüsü galiba bu ya.
Sakar o hammer'ı bana versene. Ben onu öldürürüm bunu. Ver ver bana ver onu. Bana ver onu, bana ver. Gel lan buraya köylü, şimdi kafanı kıracağım seni. Kafanı kıracağım. Geber. Geber pis köylü. Bak hele bak, çıkardığı sese bak hele. Küçücük boyu var. Oh, oh. Arkadaşlar nereye düştük biz ya? Ulan Sakar.
Elindekine bak.
Ver bakayım onu bana. Oo, bu bayağı güzel bir şeye benziyor. Bu ne işe yarıyor ki? Neyse arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum, bir de böyle bir şey çıktı, bak bak bak. Hop böyle böyle böyle.
Sakar bu lazer abi. Lazeri buraya niye koyuyorsun ya? Şunu kırabiliyor muyuz?
Vallahi bilmiyorum.
Neyse tamam, burada kalsın. Gel gel çıkalım buradan. Arkadaşlar nasıl bir yere düştük? Baksanıza kocaman lan. <laughs> Her şey büyük.
Abi bir şey söyleyeceğim, bu gizli geçitlerin amacı ne?
Sakar hiçbir fikrim yok abim. Adam evine böyle gizli bir geçit yapmış işte. Arkadaşlar tabaklara filan bakın. Kocaman tabaklar.
Oha abi!
Fotoğrafa bakın. Heh.
Kılıç buldum, kılıç buldum.
Nasıl kılıç buldun? Dur geliyorum. Oha o ne lan öyle? Oha kocaman. Alabiliyoruz mu?
Dur bekle, kaldırabilecek miyiz?
Aldım. Aa bu dekorasyon için mi sadece? Ya yine kandırıldık ya. Neyse arkadaşlar bu bizde kalsın. Bunu vermeyeceğim.
Aa şifre ne? Şifre 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Olmadı.
Hayır değil. Sakar aşağıda bir şey görmüştüm. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha buradaki yazı olabilir. 159 852. Evet evet evet. 159.
159, 852. Ah!
Vallahi doğru. Gir gir gir. Bu ne lan? Oha arkadaşlar şuna bakın. Rengarenk sıvı var burada.
Tüpün içinde, tüpün içinde.
Evet bunu almamız lazım Sakar. Nasıl alacağız? Aha aldım vallahi.
Aldım valla.
İçindeki sıvı duruyor mu? Koy bakalım. Ya Sakar ya.
Gitti.
Tamam, bu kadar çok bağırma. Şu kafandakini de çıkar ya. Kartondan kraliyet şeyim olur, tacım olur. <laughs> Keltoş kafanı öpeceğim.
Artık ben buyum.
Sakar çıkar şu kafandakini. Keltoş kafanı öpeceğim.
Tamam ya tamam.
<laughs> Aç bakalım orayı, burada ne var? Allah, bu ne lan böyle? Lan köylü. Ulan gene mi siz? Sakar vur vur vur.
Kafana alırım. Kafana hammerla vururum lan senin. Kafana.
Geber geber.
Merhaba merhaba.
Al sana merhaba. Al sana merhaba. İçinden ne çıktı arkadaşlar? Golden case çıktı. Bu ne işe yarıyor? Oha.
Abi gel gel gel, sandık var sandık var.
Bu ne işe yarıyor? Oha Sakar, bunu atabiliyorum galiba. <gasps> Atabiliyorum bunu. Süper bir şey, bak bak. <laughs> Köylünün kafasına atacağım.
Abi kör oldum. Anne. Anne kör oldum anne. Kör oldum.
Tamam dur dur, sakin ol. Demek ki kör ediyormuş arkadaşlar bu eşya. <laughs> Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse şuraya girelim bakalım.
Aha.
Burada bir sandık var. Aç bakalım sandığı.
Oo, silaha bak, kaçıyorum ben.
<gasps> Bu ne lan?
<laughs>
Sakar o roketi yine aldın. Ulan var ya Sakar. Yine aldı kaçtı arkadaşlar. Neyse.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şifreyi unuttum.
Şifreyi mi unuttun? Harbiden şifre neydi lan? Dur. 159 862. <gasps> Değil vallahi değil. 159 olmadı. Tekrar sileceğim. 159 850.
<laughs>
Ha açtım vallahi. Hop. Allah. Arkadaşlar bu roketin mermisini bulduğumda söz veriyorum, deneyeceğim bunu sizin için. Şu anlık şöyle koyalım. Sakar ne yapıyorsun? Matrix'te misin sen ya? Şuna bakın arkadaşlar.
Ben abi Spiderman olacağım. Spiderman.
Lan lan dur dur, bağırma, köylü uyanacak, bağırma bağırma. Orada bir sandık daha var arkadaşlar, onu da açalım gidip.
Ne oluyor lan?
Hii. Sakar ses çıkarma, ses çıkarma. Arkadaşlar uyanacak galiba. Allah Allah, bir ses daha yaptım. Sakar sandığı öyle açma Sakar. Orada ne var acaba, bakalım bakalım. Uyanmış mı? Tamam, fosur fosur uyuyor arkadaşlar. Rahatız demektir bu. Böyle bir uyuş şekli mi var ya? Ben böyle mi horluyorum arkadaşlar sizce? Neyse açalım sandığı.
Abi böyle oluyorsun sen.
Saçmalama Sakar. Sandığı açalım bakalım. Oha bunlar ne lan?
Oha Emir'e bak.
Emerald. Zırhlara bak, full emerald var. Oha motor buldum. <gasps> Araba buldum. Tekerlekleri de var. Bunları da alayım.
Ben Thor'un çocuğuyum.
Emerald bow buldum. Emerald silahı buldum. Her şey zümrütten arkadaşlar. Zengin olduk galiba. Tamam. Burada yapacak başka bir şey var mı? Sakar dikkatli ol. Sakar dikkatli ol. Allah arkadaşlar bu... <gasps> Allah bu köylü uyanıyor. Vallahi Sakar görüşürüz, kendine iyi bak. Çıkar.
Selamünaleyküm abi.
Allah. Kaçın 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 kaçın. Sakar orada kaldı.
Lan bu sivrisinek ne lan böyle? Gel lan buraya.
<laughs> Köylü Sakar bebeği sivrisinek sandı arkadaşlar. <laughs> Aa, uyandı galiba. Sakar kaç lan, kaç kaç kaç.
Allah Allah Spiderman. Spiderman. No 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 Spiderman.
Kaç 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 çabuk. Allah. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Neyse şu aldığımız itemleri bir deneyelim bakalım. Köylüyü de soymadık demeyiz bugün.
Eşyalarım nerede lan?
Allah. Anladı vallahi anladı. Sakar kaçabildiğin kadar kaç.
Hop.
Şu ileride deneyebiliriz. Heh, tamam, burada bizi yakalayamaz. Burada güvendeyiz. Şöyle çıkaralım şunu. Şunları giyeyim bakalım. Oo Sakar mükemmel oldum var ya. Bakayım silaha. Oha, silahın güzelliğine bak. Sakar'a bir tane sıkayım bakalım. Hop gel lan buraya, kaçma. Ya dur, vuracağım seni. Vuracağım seni. Aha vurdum. Aha vurdum. Aha vurdum.
Ay öyle.
Sakar canın acıyor mu? <gasps> Sakar nerede lan? Kayboldu arkadaşlar. Oha, silah Sakar bebeği kaybetti. Demek ki özelliği buymuş. Neyse şu arabayı kullanalım bakalım bu nasıl bir şeymiş. Şunu şöyle koyalım. Oha, bunun motorunu falan koymamız lazım. Şunu takalım arkadaşlar. Aa, bu motor bunu olmuyor. Ulan köylü, dolandırıldık ya. Neyse Sakar buna motor bulur. Başka tekerlekleri var. Bunları koyabiliyoruz mu? Bunlar da buraya takılmıyor. Arkadaşlar vallahi arabayı kullanamayacağız gibi galiba. Neyse Keltoş'un yanına gideyim. Neredesin lan?
Uçuyorum.
Oha, sen nasıl uçuyorsun Sakar?
Arka baba.
Ya gitmiş kendine şey takmış ya. Ulan Sakar, yapacağın işim var ya.
Bak dedemin tabancası.
Neyse. Bana bak, bir süre bu çukurun içinde saklanmamız lazım. Yoksa var ya bizi bulurlar oğlum. Öyle Allah.
Tamam.
Oh oh, evet, tamam. Gel gel burada saklanalım.
Abi ben o zaman dur dur ben şurada uyuyayım mı burada?
Arkadaşlar. Nerede uyuyacaksın? Hayır Sakar saçmalama, orada nasıl uyuyacaksın?
Hadi iyi geceler. Çık oradan çık çık.
Sakar nasıl uyuyacak burada ya? Bakayım bir. Lan kendine mezar yaptı bildiğiniz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın Doktor ailesi. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. İki tane video çıkacak, onları da izlemeyi unutmayın. Haydi bay bay.
Yaklaşmayın lan bana. Ha.
Oha, kendine lazerle koruma yaptı. Sakar, ben seni nasıl uyandıracağımı iyi biliyorum. Şimdi şu silahı alacağız. Kafasına bir tane sıkacağız. <laughs>
Gel lan. Gel lan buraya.
Allah, kendi lazerine yakalandı.
Oğlum bak beni sinirlendirdin, bana bak lan.
Hadi beni yakala Sakar. <gasps> Oh. Ne oluyor lan? Allah Allah, köylüye dönüştü. Arkadaşlar iki tane video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Like atın. Bay bay.